Survival'ın yeni bir bölümüne uzun bir aradan sonra hepiniz hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz gibi serimize devam ediyoruz ve en son hatırlarsanız komşu köy yapmıştık ve köylerimizi çoğaltmıştık ve onun ardından uzun bir süre video atmamıştım. Bugün <laughs> tekrardan kanala video yükledim. Zaten izliyorsunuz şu anda.
Bak sen. <laughs>
Ve ben nasıl bu kadar hızlı geçtiğimi düşünenler olursa asla asla game mode açmadım. Biliyorsunuz ben bu seriye 1.15'te başladım ve 1.15'te balık farmı nerf yememişti daha. Oradan çıkan büyülerle kendimi geliştirdim. Zaten kılıcımda büyü yok. Hani kılıca basmadım. Büyü kitabı var ama basmadım. İşte level lazım. XP kasabileceğimiz bir farm da yaparız ileride. Şimdi bugün sizlerle beraber tavuklarımıza bir kümes yapacağız. Ayrıyeten şurada bir askılık olması lazım. Zırh askısı. Onu bir bulabilirsem bir şey yapacağım da. Onu bir bulmam lazım. O şurada mıydı acaba? Burada, evet. Şimdi o diamond seti şöyle bir ortaya koyalım. Hani sandıkta duracağını normal dışarıda dursun. Daha güzel durur. Şimdi tam nereye koyabiliriz? Şöyle bunun çaprazına koyalım şöyle. Şunlar bir gelsin. Gerçi kafalığımız full değil ama olsun, yapacak bir şeyimiz yok. Şöyle giydirelim. Pardon. Şöyle kalsın. Ufaktan zırh fırlıyorum. Şimdi yalnız tavuklar da bayağı bereketli arkadaşlar. Her şey her saniyede yumurtluyor. Her saniyede yumurtluyor. Şimdi şöyle koyalım. Ben malzemeleri şurada hazırladım. Hiç konuyu uzatmadan direkt yapımına geçeceğim. Uçağın tam altında olmasın. Uçağın tam birazcık burası iyi. Evet, burası iyi. Tamam. Tam şuradan şöyle 2 blok koyuyorum ve arasına 3 blok boşluk bırakıyorum. Aynısını buraya da yapıyorum. Ardından tam buradan 3 blok boşluk bırakıp şuraya bir tane bir gerisinden atıyorum ve ardından şunun aynısını buraya 3 blok boşluk bırakıp tekrardan koyuyorum. Şimdi tam bunun karşısına bir tık geriden gene koyuyorum ve ardından aynısını buraya gene koyuyorum. Ve bunun aynısını da gene buraya yapıyorum. 3 blok boşluk olacak her zaman. Buralar 4 blok olacak. Evet, buralar 4 blok olacak. Geri kalan her yer 3 blok. Şimdi iki tane buraya şey çıkıyorum ve üstüne merdiven koyacağım. Burası giriş olacak. Kümese giriş olacak. Ardından şunu şöyle çıkarsam Tamamdır. Şimdi bir dakika. Şunu şöyle koyup şunları şöyle bir yukarı atarsam elimin altını daha da açmış olacağım. Tamam. Şimdi bunu böyle yaptıktan sonra gel gelelim ki önce şuradan bir başlayalım. Şimdi tam şuradan şöyle getirip şöyle getirmek istiyorum. Hatta böyle getirsem birazcık tuhaf olabilir mi? Yok. Yok, aynı olmasın. Tamam, böyle olsun. Burayı da tam tersi yapalım. Şöyle getirelim. Şöyle bir görüntü ortaya çıkıyor. Yani buralar random, kafanıza göre istediğiniz gibi atın siz. Sallayın yani. Burası da böyle oldu. Burası da böyle. Yani buraları kafanızdan sallayın işte. Siz nasıl istiyorsanız öyle koyun. Random bir şekilde olsun. Daha güzel durur. Şimdi burayı da, evet, buralar böyle aynı olsun. Bir şey olmaz. Ardından küçüklerin üstüne basamak atıyoruz. Hani tavuklar kaçmasın diye bir nevi. İçeride yaratık girmesin. Tamam. Kapımızı da şöyle şuraya koyalım. Bunun işlemi bu kadar. Şimdi gel gelelim ki kümesi yapmaya. Burası tavukların bahçesiydi. Şöyle şunları alalım elimizin altına. Ve bize fener de lazım. Şimdi fenerleri de şöyle random bir şekilde bir tane atıyorum buraya olsun. Kapat. Bir tane buraya. Bir tane şu en sona. Bir tane buraya. Bir tane de buraya atalım. Hadi buranın eksiğine, buranın başı kel mi? Buraya da atalım. Ki aydınlık olsun, güzel olsun. Tamam, oraya atmayacağım. Şimdi şöyle bir şey. 3 blok genişliğinde olacak. Yani şöyle yapacağız. Ardından 1, 2, 3, 4, hatta buradan giriş olacak. Şurayı bir dakika. Şuraya merdivenimizi bir atalım. Buradan giriş olacak çünkü. Ardından 1, 2, 3. Tam buraya atmam lazım. Tamam. Şimdi bize destek bloğu lazım. Şimdi etrafını bir tur döneceğim. Çünkü bak burası böyle olmayacak. Bunu ters koymuşuz. Evet, bunu ters koymuşuz. Buradan olacaktı. Sen gel tekrardan buraya koyacağım. Etrafını bir tur dönüyorum. Tuzak kapısı koymak için böyle olacak. Tamam. Şimdi koyu meşe tuzak kapısı koyacağım. Her yere. Şimdi tam bir dakika, tam hizası değil mi? 3 oluyor. Tamam tamam. Yok. Bir terslik var. Doğru doğru, tamam. Tamam. <clears throat> Yanlışsa düzeltiriz, hiç sorun değil. Şimdi şöyle gelip 2 geliyorduk. Bir tane buraya koyuyorum ve bir tane buraya koyacağım. Ardından bir tane de buraya. Şimdi bunları kaldıracağız.
Tamamdır. Şimdi koymuş olduğumuz destek bloklarını kıralım. Bu arada bir şey fark ettim. Bunu bayağı önde yapmışız. Bir tık geri yapacaktık. Onun için kıracağız. Tamam ya, ufak tefek yapım hataları olur. Şimdi geride olsun. Aynen geride olsun. Da buradaki çitle çakışır mı bu? Çakışır ama hiçbir sorun teşkil etmiyor. Aynen, tamam. Şimdi tekrardan destek bloklarımı koyacağım. Ve aynı şekilde koyu meşe tuzak kapılarımı da bu şekilde yerleştireceğim. Gerçi buraya koymuyorduk. Ve bunu da burasında meşe olacak. Tamam. Tamamdır. Şimdi kapatmadan kırmadan önce şöyle bir şey yapacağım. Şunu da ver bir bana. Bunu da dıştan koyacağız. Tamamdır. Destek bloklarından yararlanarak bunları da koyduk. Şimdi kaldırabiliriz. Tamamdır. Şimdi destek bloklarımızı kırabiliriz. Merdiveni yanlış koymuşuz. Tamam, neyse düzelttim. Tamam. Bakın böyle daha rahat oldu ve daha güzel oldu. Şimdi bana ladin tuzak kapım varmış. Yeter. Zaten yeteri kadar yaptım. Hani yeteceğini düşünerek yaptım. Şimdi bana ne lazım? Basamak lazım. Şuradan hemen bir basamak alayım. Basamak yetecek. Yeter yeter, aynen yeter. Şimdi bunun üstünü de şu şekilde basamaklarla kaplayalım. Hop şöyle. Tamam. Tamamdır. Güzel oldu. Şimdi gerisi tavukları içeri getirmek ve birazcık da dizayna bakıyor. Yani dekorasyon.
Kümesimiz çok tatlı oldu arkadaşlar. Bayağı da iyi duruyor, şık duruyor. Bayağı güzel oldu. Hemen sizlere şöyle ufaktan göstereyim. Burada sulak alanları var. İşte su içme yerleri. Yumurtladıkları yer falan. İşte kümes içine ufaktan saman attım. Atacağım bir iki tane daha yumurta falan da atacağım. Yer attım şöyle işte. Yemlikleri falan filan işte. Çok güzel oldu. Bayağı da hoş durdu buraya. O zaman bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere.